Herkese merhabalar. Bugün sizlere tahinli çörek yapıyorum. Ramazan'a özel bir tarif. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ettiğim pamuk gibi bir tarif. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde açılıyor. Hiçbir şekilde hamur olmayan ve buzluğunuzda saklayabileceğiniz, sahurda, iftarda çıkartıp afiyetle yiyebileceğiniz bir tarif. Hemen tarife geçelim. Hadi başlayalım. Şimdi öncelikle 2 su bardağı kadar ılık sütümü şöyle yoğurma kabıma alıyorum. İçerisine 1 yemek kaşığı kadar, yani 1 paket kadar kuru maya ekliyorum. 3 yemek kaşığı kadar şöyle toz şeker ekliyorum ve bir spatula yardımıyla şöyle güzelce karıştırıyorum. Şöyle bir karıştırdığım tarifimin içerisine 1 çay bardağı kadar ılık su ilave ediyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Ve bu aşamada içerisine 1 yemek kaşığı kadar oda sıcaklığında eritilmiş tereyağı ekleyerek şöyle güzelce eritiyorum. Evet, tereyağım da güzelce karışımın içerisinde şöyle eridikten sonra içerisine 1 çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Şöyle 1 tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum ve tekrar şöyle karıştırıp artık unumu yavaş yavaş ekleyeceğim. Yaklaşık 9 ya da 10 su bardağı kadar un ekleyeceğiz. Fakat öncelikle şöyle 3 su bardağı kadar unu içerisine ekleyip güzel bir şekilde önce bir yoğuralım arkadaşlar. Şöyle ben makinamı aldım ve güzelce yoğurmaya başlıyorum ve un eklemesi yapacağım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi hamurumu ben yoğurdum. Şöyle makinamın içerisinden çıkartacağım ve kıvamını sizlere göstereceğim. Şu şekilde alıyorum. Şöyle size kıvamını göstereyim. Gayet yumuşak bir hamur oluyor. Şimdi üzerini kapatacağım veya streç filme sarabilirsiniz. Yaklaşık 30 dakika kadar mayalanmasını bekleyeceğiz. Biz de bu arada iç harcını hazırlamaya başlayalım. Şimdi tahinli çöreğimizin iç harcı için 3 su bardağı kadar tahini şöyle geniş bir kabın içerisine alıyorum. Daha sonra içerisine şöyle 1 su bardağı kadar toz şeker ekliyorum. Sizler fazla şekerli seviyorsanız şeker miktarını biraz daha artırabilirsiniz. Ben çok tatlı olduğu için biraz az şeker koyuyorum. Şimdi güzelce şeker eriyene kadar karıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi iç harcım gayet güzel hazır. Şimdi iç harcımı şöyle bir kenara alıyorum ve hamurumuzu şu şekilde açalım kapağını. Gayet güzel görünüyor. Şimdi eldivenimizi takacağız. Hamurumu şöyle tezgahıma alacağım ve maya kokusu çıkana kadar güzelce bir yoğuracağım arkadaşlar, 1-2 dakika kadar.
Evet, güzelce kokusu çıkana kadar kavurduğum hamurumu şimdi şöyle parçalara böleceğim. Evet, toplamda 12 tane bu şekilde bezem oldu. Şimdi bezelerimizi şöyle açıyoruz. Evet, şimdi bu şekilde gördüğünüz gibi açtım ve hazırlamış olduğum harçtan şöyle bir kaşık yardımıyla güzelce ekleyip yayıyorum. Evet, güzelce bu şekilde yaydıktan sonra şu şekilde şu tarafından, uzun olan taraftan şöyle gördüğünüz gibi kıvırmaya başlıyorum. Bu şekilde böyle açtıktan sonra şöyle güzelce birini diğer tarafa, diğerini diğer tarafa kıvırıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle biraz daha kıvıracağım. Tam o pastanelerde aldığınız çöreklere benzeyecek. Ve şu şekilde içe doğru direkt kıvırıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekli var. Üstüne şu şekilde hafif bastırıyorum ve tepsime bu şekilde hepsini dizeceğim. Şimdi hepsini aynı şekilde yapalım. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde küçük küçük hazırladım. Şimdi yaklaşık 15-20 dakika kadar tepsi mayası olmasını bekleyeceğiz. Üzerlerini temiz bir bezle örteceğim ve 20 dakika kadar bu şekilde bekleteceğim. Evet, gördüğünüz gibi yaklaşık 20 dakika kadar ben bu şekilde beklettim ve fırınımı 170 derece alt üst ayarına ayarladım. Fanlı fırında yapmayın arkadaşlar. Çünkü içinin tamamen güzel bir şekilde pişmesi gerekiyor. Şimdi üzerlerine şöyle yumurta sarısı sürüyorum. Ben bir tane yumurta sarısı kırdım ve şöyle güzelce her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Evet, yumurta sarılarımı güzel bir şekilde sürdüm. Şimdi üzerlerine şöyle her yerine gelecek şekilde susam ekliyorum. Ve şimdi 170 derece önceden ısıttığım alt üst ayarındaki fansız fırında üzeri kızarana kadar pişirelim. Evet, gördüğünüz gibi tahinli çöreklerim çok güzel kızarmış. Şimdi fırından çıkartıp soğumalarını bekleyeceğim. Evet, fırından çıkarttım. Nar gibi kızarmış gerçekten. Tamamen soğuduktan sonra buzluğumuza nasıl kaldıracağımızı ve bir tanesinin de içini sizlere göstereceğim. Gördüğünüz gibi şahane görünüyor. Şöyle ben bir tanesini size göstermek istiyorum. Puf puf ve arkadaşlar şu şekilde lime lime, hiçbir şekilde gördüğünüz gibi hamur olmayan, pastanedeki aldığınız Tahinli çöreklerden hiçbir farkı yok gerçekten. Kesinlikle denemenizi tavsiye ettiğim çok güzel ve özel bir tarif. Denerseniz yorumlara yazmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Şimdi bir de buzlukta nasıl sakladığımıza bakalım. Evet, ben şimdi şu şekilde hepsini böyle üst üste koydum. Tamamen soğuduktan sonra ben bu şekilde bir streç filmin içerisine tek tek saracağım. Sizler dilerseniz kilitli bir poşete veya buzdolabı poşetine ikişer üçerli olarak da koyabilirsiniz. Ben bu şekilde hepsini sarıp tek tek buzluğuma koyacağım. Evet, gördüğünüz gibi böyle tek tek streç filme sardım ve derin dondurucumda aylarca saklayabilirim. Ramazan için çok pratik ve şahane bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.